Ender. Oğlum.
Böyle olsun istememiştim baba. Allah kahretsin ya.
Ender?
Cenazeyi almaya gitmem lazım. Kaçsak mı biraz buradan ya?
Nasıl? Şimdi mi? Yani hemen şimdi doğru olur mu? Cenaze için bir sürü insan gelecek. Babanın vasiyeti açıklanacak.
O yüzden istemiyorum işte. Bir sürü insan gelecek, babamın öldüğünü hatırlatacak tekrar bana. Böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Gidelim işte ya uzağa bir yere. Sen ben oğlumuz. Ha?
Oğlumuzu daha bulamadık ki.
Bulduk.
Nasıl?
Hep biliyordum ben nerede olduğunu. Yıllardır babalık yapıyorum ona.
Bana nasıl söylemezsin? Ya sen bana nasıl söylemezsin?
İstemiyordum Beril. Onu bana götür ver diye verdin. Ben de kıyamadım. Bebek kokuyordu işte sıcacık. Öyle ufacık elleriyle parmağımı tuttu. Öyle sanki beni bırakma der gibi bakıyordu. Ben de söz verdim ona. Annen seni bıraktı ama ben hiçbir zaman bırakmayacağım diye.
Bana söyleyebilirdin.
Nasıl söyleyecektim ya? Hele daha hapisten çıktıktan sonra. Onu kaybetmekten korktum. Benim kanımdan değilmiş, yok Dağhan'danmış. Hiçbir önemi yok, bana ne? O çocuk benim oğlum. Canım o benim. İnsan yanım.
Eğer izin verirsen, yani lütfen izin verirsen, yeniden başlayalım her şey. Ha, sen, ben, oğlumuz. Söz veriyorum. Çok mutlu bir aile olacağız. Çok iyi bir baba olacağım. Ve hiç bırakmayacağım sizi. Söz.